Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda atölyemizin aslanlarından K1 Max'in açılışını yapmıştık. Şimdi de Centauri Carbon yazıcımızın açılışını yapacağız hep birlikte. Hemen kutu açılışına geçelim. Evet, açılışta bizi bu iki tane bilgi kitapçığı karşıladı arkadaşlar. Bunda Türkçe destek yok. Bir önceki yazıcı videomda da bahsettiğim gibi bu yazıcıyla ilgili de herhangi bir açılış videosu seyretmedim. Daha önceden 3D yazıcı tecrübem olduğu için bunlar birbirine hemen hemen benziyor. Sadece teknolojileri biraz daha farklı oluyor. O yüzden kendim kurmayı daha çok seviyorum. Karışık bir nokta görürsem o zaman araştırmaya geçiyorum. Bunu da o şekilde yapacağız. Bu açılışları göstermiş. Bunlar bir dursun arkadaşlar. Biz bunları çıkartalım. Şurayı açalım. Şurada yine sanırım bu da diğer K1 Max'te olduğu gibi üst kapak veya ön kapak camı çıkartalım. Evet, yazıcımıza ulaştık. Şunları bir alalım. Şöyle. Bu kutuyu bir inceleyelim isterseniz. İlk çıkan kutu. Bakalım. Evet. Kontrol panelimiz, LCD ekranımız, güç kablomuz, filament tutucumuz, tutucu kolumuz. K1 Max de beraberinde herhalde minimum yarım kiloydu. Kilogram miktarını hatırlamıyorum. Öyle bir filament gelmişti. Yani Elegoo'yla da böyle bir miktarda bir şey gelmiş. Bilmiyorum, bir kutu daha var. Belki içinde de vardır. Eğer yoksa bence bu miktarı yükseltmelisiniz arkadaşlar. Yani o şekilde söyleyeyim firmaya. Yani insanlar daha hoşuna gider yani marka imajı için bence farklı olur diye düşünüyorum. Benim Ender 3 V2'de herhalde 5 sene falan oldu aldığımda. Onunla da bu kadar bir şey gelmişti. Yani yıl olmuş 2025. Şu yazıcı onun kaç katı özellikle bu şekilde olmaması lazım. Kedimiz içeriden kontrol ediyor şu anda. K1 Max'te bunu yapmadı. Doğrudan içine girdi. İyice bak kızım. Buralara basma. Şunlar için mesela K1 Max'te ayrı ayrı kutular vardı. Çok güzel bir gönderim şekli vardı açıkçası. Bunlar direkt poşetlenmiş. Ha, çok önemli mi? Değil. Burada imaj meselesi şey değil, çok önemli değil. Yine bunda da glue stick yapıştırıcımız var. USB belleğimiz, anahtar takımları, gres. K1 Max'te şu yoktu. Nozul temizleme aparatı. Şöyle küçük bir kauçuk falan herhalde bu. Başka ne var? Bunu biz bir açalım. Bundaki parçalar bize lazım olacak. Şu mükemmel filamenti kenara alalım. Nozul temizleme için bir aparat. Nozul tıkanıklığını gidermek için. Sanırım bu kapıyla alakalı bir şey. Camla alakalı. Bu bir dursun. Şu anahtar takımları birazdan lazım olur. USB bellek yapıştırıcı ve gresle şimdilik işimiz yok. Bunları kenara alıyoruz. Şu kutuyu alalım. Ha, bu boşmuş arkadaşlar. Bu bir şey değilmiş. Şurada bir parça var. Bunu da çıkartıyoruz. Şu kısmın ne olduğunu anlayamadım. Muhtemelen bozuk filament çıkarttığından nozuldan buraya kendisi geliyor. Kesiyor veya kopartıyor, bir şey yapıyor. Buradan dışarı atıyor gibime geldi. Çok önceden bununla ilgili bir video seyretmiştim. Sanırım öyle bir teknoloji. Bunu bilmiyorum. Bunu beraber göreceğiz arkadaşlar. Burada başka bir parça görünmüyor. Yazıcıyı çıkartabiliriz.
Evet, cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Şu yan tarafa bakalım. Burada bir şey yok. Evet, yazıcımız bu şekilde arkadaşlar. LCD ekran için soket yuvası. Şuraya da filament tutucu kolumuzu hemen takalım. Şöyle çentik diğeri. Böyle çeviriyoruz arkadaşlar. Sağlam bir şekilde oturdu. Sensör arkadaşlar filament bittiğinde veya koptuğunda yazıcıyı durdurmaya sağlıyor. Burada arka kısımda evet bahsettiğim gibi buradan nozulun ağzında filament böyle bozukluk yaptığında, dolanma yaptığında vesaire buradan attığını düşünüyorum. Ona bakacağız, göreceğiz. Güç düğmesi ve kablo girişi burada arkadaşlar. Başka bir şey görünmüyor. Şimdi içine gelelim. Burada bir koruyucu karton var. Bunu kesip alacağım. Evet, yazıcımız şu anda hazır görünüyor. Şöyle çevirelim. Kapağını açalım arkadaşlar. Şurada soket kablosunun bantını çıkartalım. Evet, kapağımızı açalım. Kapağın arkasından kedi görünüyor. Evet, içi bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bunda da kamera sistemi hemen şurada bakın. Sensörlü bir kamera gördüğüm kadarıyla. Kamera merceğinde film yok. Kameramız orada. Lidar sensör bunda nasıl çalışıyordu? Bunlarda da bir sensör sistemi olması lazım. Yaklaştıralım. Odaklayalım, şöyle bakayım. Burada da bir sensör sistemi var bildiğim kadarıyla. K1 Max'te olduğu gibi lidar sensör benzeri bir şey var diye hatırlıyorum arkadaşlar. Teknik bilgisini yanlış bilmiyorsam. Siz de yorumlarda belirtirsiniz bir yanlış söylediğim bir şey var ise bu konuyla ilgili. Tablo altında K1 Max'te olduğu gibi bir köpük falan görünmüyor. Ona da bakacağız. Şurada şöyle bir şey var. Ama herhangi bir yönerge yok. Bakayım direkt sökebiliyor muyuz? Evet, direkt sökülebiliyor. Mıknatıslı. Şimdi LCD ekranımızı takalım. Bismillah. Yine bu da tırnaklı. Böyle aşağı doğru indiriyorsun tırnaklar oturduktan sonra. Sağlam bir şekilde yerine geçti arkadaşlar bu da. Herhangi bir yerinde bir yönerge bir şey göremiyorum. Yine de bir bakalım, kontrol edelim. Bence vardır. Buldum. Bakın şurada kırmızı şeritler yani göstermişler kırmızı oklarla. Bu tarafta var. Arkada var mı? Evet, 3 noktada bunda da kilit var. Bu şey gibi olmuş. 3D yazıcı toparlamada uzmansınız. Yani bu noktalarda mutlaka kilit vardır. Zaten kullanıcı bunu bilir. Takır takır söker gibi olmuş. Creality bunlar tek tek göstermiş. Vidalar var. Bunları sökmeden çıkartma demiş. Yani Elegoo'da böyle bir şey görmedik arkadaşlar. Şahsen yani onda onu görüp de böyle bunu da görünce hoş olmadı. Yani full bununla ilerlemek zorundasınız yani. Mutlaka bunda o gösterilmiştir. Ama yani bence uyarı olarak burada olsa güzel olurdu yani. Önemli değil. Sökeceğiz şimdi. Uygun alyanımızı bulalım. Evet, birinciyi söküyoruz. Bu vidaları kaybetmeyin. Olası bir garanti durumu olabilir arkadaşlar. Bunları saklamak iyi olur. Aynı şekilde monte edip geri yani kargo garantiye vesaire geri gönderebiliriz yani.
Bunları da söktük. Güç kablomuz neredeydi? Güç kablomuzu takalım. Arkadaşlar güç kablosunu taktım. Direkt çalışmaya başladı. Düğmesi açık vaziyette gelmiş. Açıkçası beklemiyordum. Buradaki yönergelere bir bakacaktım evvela. Monitörden sonrasına bakalım. Monitörü taktık. Bunda da aynı şekilde kontrol yapacak. Tamam diyecek. First print demiş. Direkt teste başlayabiliriz diye onları göstermiş arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi burada o vidaları göstermiş ama yani burada bir yönerge olsa bence güzel olurdu yani. Kitapçığına da bir bakalım biz yine. Kamerayı göstermiş. Filament tutucu demiş. Sensörü göstermiş. Dokunmatik ekran. USB drive port demiş. Soğutucu fan, ısıtıcı tabla demiş. Filtreli fanı göstermiş. Filament girişi vesaire. Şu anda bu aşamaya getirdik. Ekranımız da açıldı. Türkçe desteği yok. İngilizce diyeceğiz. Confirm dedik. Video. Burada da uyarı olarak veriyor. Bu vidaları sökmeyi unutmayın diyor. Ve şu anda vidalarımızı söktük. Kafadaki kartonu çıkarttık. İçini şöyle tekrar bir kontrol edeyim. Eksen noktalarına bakalım. Vidalarına vesaire. Başka unuttuğumuz bir şey olmasın. Arkadaşlar şuraya çekelim. Şundaki meseleyi çözdüm. Burada nozul temizleyicisi bulunuyor kendi üzerinde. Bunu yazıcı ya kendi yapıyor ya da biz yaptırıyoruz. Onu çalıştırdığımızda görürüz. Bu noktaya gelip nozulu buna sürtüyor. Burada kopan parça buradan aşağı düşüyor. Nozul üzerinde kalan artıklar veya dediğim gibi işte böyle yanlış baskıdan artmış, böyle dolanmış, işte noktasal vesaire olmuş filament parçalarını buradan kendisi atıyor. Bu da güzel bir özellik. Şimdi vidaları söktük dedik. Confirm diyoruz. Chamber. Vurucudan bahsediyor herhalde, bakayım. Şunu bir kapatalım. Confirm diyelim. Evet, kontrole geçecek şimdi. Başladı. Nozul ısıtma diyor şimdi. Evet, yazıcıdan ses geliyor. Bismillah. Şu anda filament ısıtmayı test ediyor. K1 Max'te yanında kauçuk ayaklar gelmişti. Titreşimi etki edeceğini düşünüyorum şahsen. Bunda öyle bir şey yok. Ayakları yani sağlam görünüyor. Sıkıntı yok. O da ekstra güzel bir özellik olarak hoşuma gitmişti. Bunda öyle bir ayak yok. Evet, yatak ısıtmayı yaptı. Soğutma fanını test ediyor arkadaşlar. Yazıcının içinde kafada filament kalmış. Isınınca dışarı çıktı şu anda. İlginç. Onu oradan alacağım şimdi. Belki test yaptıktan sonra orada kalmış. Evet, anakart soğutma fanı testi. Şimdi kafa testine geçti. Şu anda tabla ve ısıtıcı kafanın sıfırlama vesaire ayarlarını yapıyor.
Son aşamaya geçti arkadaşlar. Sıfırlama yapıyor. Evet, ilk soğutma fan testi yapıyor şu anda. Arkada tahliye fanları var. Bunlar çalışıyor. İçeride güzel bir hava akımı var. Şu anda sıfırlama yapıyor herhalde. Evet, süreç devam ediyor. Yazıcımız kuruluma devam ediyor arkadaşlar. Sıfırlamaya hala devam ediyor. Çok önemli değil de bir önceki yazıcıda eleştirmiştim. Flash diskin kapakla beraber geliyor. Yani plastik flash disk de geliyor. Kapağı arkaya takamıyorsunuz. Kapağı kaybettiğinizde kapaksız kalıyor. Çok önemli bir şey değil ama bence ben öyle şeylere biraz hassasım. Mesela metal gelmiş ve arkada yani bir ipçik bir şey takma yeri var. Bu da güzel bir düşünce bence. Hassas bir şey. Şimdi şu cama gelelim. Camın bir kulpu bir şey var mı bakalım. Evet, kulpu varmış. Kulpu da takılı gelmiş. Kutuda başka bir şey görünmüyor. Evet, bundaki filmleri sökmek istemezdim ama şurası böyle olmaz. Bunu sökeceğiz arkadaşlar. Evet, bunu da hazır hale getirmiş olduk. Şimdi yazıcı sıfırlama yaptığı için üzerine herhangi bir titreşim yapmak istemiyorum. Kapak dursun. En son kapağı yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, işlem tamamlandı şu anda. Confirm diyelim. Evet, yazıcı işleme hazır. Şöyle bunda da menülere bakalım. Üzerinde bakalım. Evet. Yine bizim 3D Bench'i teknemiz. Eyfel Kulesi var. Mini PLA. Bu acaba bir kutucuk gibi bir şey herhalde. Geri gelemiyor muyuz? Cancel diyelim. Heh. Şöyle bakalım. Vazo gibi bir şey var. Şurada bir heykel görünüyor. Yine bunda da muhtemelen bu şey için yapılmış. Arkada filamentin atıldığı göze kutu takmak için ve spatula böyle bir şeye benziyor. Güzel. Evet, yine burada eksenleri sağa sol yukarı aşağı göndermek için yine 0 1. Diğerinde 1 10 30 vardı. Bunda 0 1 de var arkadaşlar. Böyle bir özellik daha eklemişler. Bu da güzel. Ayarlar, network, A ayarları, bilgi. Kameraya bir bakalım. Kamerayı buradan çalıştırabiliyoruz sanırım. Timelapse fotoğrafı. Şimdi bunu açsak acaba gösteriyor mu? Ha, bu şey zaman atlamalı fotoğraf. Bu şey için bir şey üretiyorsunuz. İşte zaman aralıklı herhalde böyle atıyorum 5 dakikada bir fotoğraf çektirilebiliyor anladığım kadarıyla. Bu şey videolar var ya, bu zaman tüneli gibi videolar mı oluyordu, neydi onlar? Hızlandırılmış videolarda kullanılan resimler için muhtemelen. Kalibrasyon ayarları var. Evet, şimdilik bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu yazıcımızın kurulumunu da tamamladık. Bu da gayet güzel bir cihaz olarak görünüyor. Sıkıntı yok. Biz beğendik. İlk defa Elegoo kullanacağım.
Bakacağız. Bizi memnun edecek bir cihaza benziyor. Bayağı araştırdık ve bildiğim kadarıyla bu senenin başlarında çıkmış bir cihaz olması lazım bu. Daha yeni sayılır. Kullandıkça göreceğiz. Bir sonraki videoda test edeceğiz, çalıştıracağız, ürün basacağız. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ederim videolarımızı seyrettiğiniz için. Sizlerle birlikte büyüyeceğiz umarım. Atölyemizi sizlerle birlikte genişleteceğiz. Bu cihazlar şu anda bir başlangıç. Umarım sizlerin de desteğiyle farklı cihazlara, farklı ekipmanlara yer vereceğiz. Bu şekilde yürümek isteyenlere bir atölye, bir Ar-Ge, kendi çapında bir Ar-Ge ofisi, odası bir şey kurmak isteyenlere bir yol göstermek istiyorum açıkçası. Yani birilerine yardımcı olunabilir. Çünkü biz de bunlarla bu şekilde gelişiyoruz. Bu şekilde bir başkalarının çekmiş olduğu videolar, bilgiler ile ilerliyoruz. Hepimiz için bu geçerli. Bizim de amacımız böyle oldu. Ben farklı bir şey söylerim. Bu yazıcıyı kuran bir başkası farklı bir yorum katar, farklı bir özellik, bilgi söyler. Böyle böyle bir kütüphane oluşuyor açıkçası bizler açısından. Ben değerli buluyorum. Bizleri desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.